Herkese merhaba. Yaklaşık 1 milyon 244 bin öğrenci bu yıl LGS sınavlarında ter döktü. Aynı heyecanı biz de öğrencilerimizle birlikte yaşadık. Pandemi gölgesinde yapılan bu sınavda soruların zorluk derecesi nasıldı? Öğrencilerimiz en çok hangi sorularda zorlandı? Konuğumuz TOY Akademi Yayınları Rehberlik Kurul Başkanı Sayın Osman Sarı ile 2021 LGS sınavları ile ilgili konuşacağız. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yeşim Hanım, sağ olun, hoş bulduk.
Hocam sınavla ilgili öğrencilerden edindiğiniz ilk izlenim nasıl oldu? Ne gibi tepkiler verdiler?
Şimdi öğrenciler tabii uzun zamandır bu sınava hazırlanıyorlar biliyorsunuz. Ve tabii ki sınavla ilgili çok büyük beklentileri, çok büyük heyecanları vardı. Kimi derslerde bunu gösterebildiler, kimi derslerde de bunu gösteremediler. Dolayısıyla heyecan, korku, üzüntü, telaş tamamen bunların karmaşık olduğu bir sınav sonrası öğrencilerle sohbet etme imkanımız oldu. Genel olarak baktığımız zaman sözel tarafta öğrenciler aslında istediklerini, beklentilerini karşılayabildiklerini gördük. Sayısalda bu biraz daha aslında biraz daha zor oldu. Öğrenciler burada biraz daha fazla şikayet eder gibi bir konumda oldular. Dolayısıyla matematik yine önceki senelerde olduğu gibi bu sene biraz belirleyici oldu diyebilirim.
Öğrencilerin ilk tepkileri sınavdan çıkar çıkmaz matematik zordu hocam oldu tahmin ediyorum.
Evet. Ama buna rağmen bazı öğrencilerin şu tepkisi güzeldi. Matematik zordu. Peki neden? Çünkü çalışmadım gibi bir şey de oldu.
Evet.
Ama çalışan da çalışmayan da maalesef bu noktada biraz zorlandılar. Ama bunu tahmin ediyorduk, bekliyorduk. Önceki yıllarda da bunun sinyallerini güçlü bir şekilde almıştık. Bu yılda yine öğrencilerimize rehberlik süreçlerinde bunun böyle olacağı sinyallerini de vermiştik. Biraz da başımıza geldi diyebiliriz yani.
Peki hocam geçen seneki sınavla bu seneki sınavı kıyaslamamız gerekse ne söylemek istersiniz bize bu konuyla ilgili?
Şimdi zorluk derecesi olarak kıyaslamak biraz daha farklı, konu bütünlüğü olarak kıyaslamak biraz daha farklı olacak biliyorsunuz. Geçen sene pandemiyle ilk kez karşılaştığımız için konu kapsamı biraz daha dardı. İlk dönem konularından sorumluyduk. Ama yine buna rağmen konuların dağılımının biz olumlu olduğunu gördük. Öğrenciler bu noktada soruların eleyiciliğini, zorluğunu tam olarak böyle sınav sonuçlarına da yansıtabildiler. Dolayısıyla biz baktığımız zaman geçen seneki sınavla alakalı örnek sorulardan biraz daha uzak, zorluk derecesi olması gerektiği gibi bir sınavdı. Bu sene biz geçen seneye göre sınavın aşağı yukarı aynı ayarda olmasını düşünüyorduk. Ancak sözelin biz geçen seneki beklentilerimize göre bir tık daha kolay olduğunu gördük. Aslında Milli Eğitim Bakanımız bunun sinyallerini yine bize vermişti. Yeni nesil sorular biliyorsunuz, özellikle bazı yayın evlerimiz yeni nesil sorulara adapte olayım diye yeni nesil soruların zorluk seviyesini, uzunluk seviyesini bir hayli tabiri caizse arşa kadar çıkarmıştı. Milli Eğitim Bakanı özellikle son aylarda bunun böyle olmayacağını, sınavların uzunluğunun biraz daha kısalacağını bizlere ifade etmişti. Aslında bunun ben böyle olmayacağını düşünüyordum. Yani biraz daha yeni nesil soruların uzunluk olarak biraz fazla olacağını düşünüyordum. Ama böyle olmadı. Uzunluk olarak sorular tam beklediğimiz, tam istediğimiz gibiydi. Dolayısıyla sözel anlamda öğrenciler bu noktada hız anlamında problem yaşamadılar. Soruları anlamlandırma noktasında bir problem yaşamadılar.
Ve yoğunluk olarak aslında hep yorumlama üzerineydi. Ve bu da geçen seneki sınavla bu seneki sınav arasında evet yeni nesil ve olması gereken yeni nesil soru anlamında çok iyiydi. Ama dediğim gibi zorluk dediğimiz durum biraz testlere dağıtılsaydı sanki daha güzel olurdu.
Daha güzel olurdu. Türkçe dersinin sınav sorularına baktığımızda sözcük sayısının azaldığını da görüyoruz. Hem kitapçıktaki sayfa sayısı azalmış hem sözcük sayısı azalmış.
Evet.
Dolayısıyla bu çok da beklediğimiz bir şey de değildi her zaman biliyorsunuz.
Değildi.
Daha uzun olmasına alışırız. Peki hocam, genel olarak sözel bölümü değerlendirebilir misiniz bize?
İkinci dönem itibariyle dil bilgisi konularının kalkacağı söylendi biliyorsunuz. Bu öğrenciler de tabii biraz konuları öğrendik şimdi ne olacak gibi bir algı yarattı ama sonrasında düzenli olarak paragraf soru çözümleri bu endişeleri de aslında biraz geride bıraktı. Baktığımız zaman yazımdan, noktalamadan, metin türleri, söz sanatları gibi konulardan da biz soruların gelmediğini gördük. Yani ağırlıklı olarak hep okuduğumuzu anlama ve yorumlama üzerineydi. Bu öğrencilerin aslında çok zorlanmaması gibi bir durumunu ortaya çıkardı. Türkçe genel anlamda soru dağılımı olarak konuların özellikle ifade edilişi, soruluşu ve öğrencilerin anlamlandırması olarak bizim için gayet iyi ve olumluydu. Türkçe öğretmenlerimiz de bu noktada aynı şeyleri düşünüyorlar. Sınav sonrasında aslında yaptığımız görüşmelerde onları da gördük. Türkçe dersinden genel anlamda mutlular. İnkılaba baktığımız zaman Atatürk ilke ve inkılaplarına biraz daha böyle yoğunlaşma gibi bir durum söz konusu oldu. Yine konuların dağılımı çok iyiydi. Ezber anlamında bir şey karşımıza çıkmadı. Hep yorumlayabileceğimiz sorulardı. Konularını iyi takip eden öğrenciler dağılımı da güzel bir şekilde gördüler ve sonucu da güzel bir şekilde gerçekleştirmişlerdir diye düşünüyorum. Çok zorlayıcı sorular yoktu. Yine dinde de özellikle Türkçe'ye benzer yorumları yapabilirim aslında. Konuların dağılımları iyiydi. Soruların zorluk derecesi tam din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden beklediğimiz gibiydi. Derslerini düzenli takip eden öğrenciler yorumlama kabiliyetlerini de geliştirerek bu noktada sonuca gidebildiler. Özellikle böyle ayetlerin ve hadislerin bulunduğu sorularda yorumlamalar biraz daha böyle ön plana çıkarılmış. Dolayısıyla o ezberci eğitim dediğimiz sistemden çok güzel bir şekilde uzaklaşılmış. Bu beni şu anlamda sevindiriyor. Belki öğrencilerimiz yeni nesil sorulara hakimiyet noktasında sıkıntı yaşadılar zaman içerisinde ama şimdi baktığımız zaman içerisinde bulunduğumuz tabloda o özlediğimiz eğitim anlayışının meyvelerini görebiliyoruz. Bazı derslerde bunu görebildik, bazı derslerde göremedik kısmen de olsa ama o özlediğimiz tabloya doğru gidiyoruz. Önümüzdeki yıllarda bu noktada ben çok daha etkili şeyler olabileceğini düşünüyorum. Öğrencilerin sorulara yaklaşımı, anlamlandırma ve sonuca götürme noktasında.
Tabii yeni nesil sorulara alışma süreci öğrencilerin birkaç yıl süreceğini biz zaten öngörüyorduk. Çünkü biraz daha küçük yaşlardan itibaren bu sorularla muhatap olmaları gerekiyor ve bu bakış açısını geliştirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bu yıl birazcık bunun meyvelerini almış olmamız da açıkçası biz eğitimcileri de sevindirdi.
Evet. Ve özellikle İngilizce'de yine bu noktada bizim takdir edebileceğimiz derslerden biri oldu. Yani son ünitelerde biraz bunları gördük. Birkaç derste son ünitelerdeki konulara değinilmedi.
Bu tabii ki pandemiden dolayı da öğrencilerin mağduriyet yaşamaması, işte sondaki online mı olacak, yüz yüze mi olacak biliyorsunuz hep böyle süreçler yaşadık. Burada da öğrencilerin ekstra yara almaması için, bu durumlardan olumsuz etkilenmemesi için yine soru dağılımlarının güzel olduğu, zorluk derecesinin çok zor olmadığı bir İngilizce sınavıyla karşılaştık. Yine çalışan arkadaşlar, emek veren arkadaşlar bu sınavda da üstesinden gelecektir. Sonuçlara muhtemelen yansıyacaktır diye düşünüyoruz.
Sayısal bölümle ilgili yorumlarınızı alabilir miyiz hocam aynı şekilde?
Benim aslında buradaki beklentim şöyleydi. Onu da hemen böyle ekstra araya sıkıştırmış olayım. Sayısalın biraz daha zorluk derecesini aşağıya çekip sözeli de belki biraz daha zorlaştırsaydık ben evet çok güzel bir sınavla karşılaştık diyebilirdim. Ama bununla ilgili olarak öğrenciler şimdi sözeli biraz daha kolay gördüler. Sonrasında dediler ki evet sayısal galiba bizim için çok güzel olacak. Yine sınavı çok güzel geçen öğrencilerimiz var ama genel olarak tabloya baktığımız zaman kanayan yaramız biliyorsunuz matematik. Geçtiğimiz yıllarda ortalama 4-5 soruya kadar iyiydi net ortalamamız Türkiye'de. Dolayısıyla biz bu sınavın da bu sene aşağı yukarı benzer olacağını düşünüyorduk. Ancak öğrenciler bu noktada matematikte hem konuları yetiştirmede, hem süreyi yetiştirmede, hem soruların doğru yanıtlarını bulmada özellikle zorlandılar. Yine matematikte baktığımız zaman her ünite bizim için çok önemli. Son ünitelerde birkaç üniteye biliyorsunuz değinilmedi. Geometrik cisimler gibi, üçgenler gibi. Öğrenciler bu noktada biraz hayal kırıklığı yaşadılar. Çünkü son aylarda buralara çok yüklendiler. Buralardan çok soru çözdüler. Buralardan soru gelmeyince ya evet emek verdik ama neye gibi soruların aslında biz cevap bulduğunu görüyoruz. Ama tabii öğrenciler bu noktada haklılar ama duruma da böyle bakmamak lazım. Çünkü bu bir sınav. Sonuçta bu bir önümüzde de bir konu dağılımı var. Bunların hepsine bakmak, hepsine hakim olmak ve hepsiyle haşır neşir olmak gerekiyor. Dolayısıyla biz hangi soruyla karşılaşırsak karşılaşalım, hangi üniteyle karşılaşırsak karşılaşalım, orayla alakalı soru çözümlerimizi zaten yeterli olarak yaptık. Doğru sonucu da bir o kadar güzel gitmemiz lazım. En nihayetinde takdir edersiniz ki bu bir sınav ve yarışıyoruz. Birilerinin elenmesi lazım. Bazı derslerde eleyici olacak. Matematikte takdir edersiniz ki bu noktada oldukça belirleyici. Fen dersinin matematik dersine göre biraz daha kolay olduğunu gördük. Orada soru uzunlukları yine diğer derslere göre baktığımız zaman belki bir tık daha fazlaydı ama yine soruların dağılımları, konuların dağılımları iyiydi. Son üniteden birazcık soru eksiğimiz vardı. Ama buna rağmen fen dersinde bizim için olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Öğrenciler matematiğe göre çok zorlanmadıkları için bu derslerle ilgili de aslında onların yorumlarına bakacak olursak bizim için hep güzel şeyler söylediler fen dersi için. Yine bu alandaki öğretmenlerimizin yorumlarına baktığımız zaman da yeni nesil soruların tam olarak yer alması, öğrencilerle bu soru tarzının buluşmuş olması ve bunların önümüzdeki dönemde gelecek olması yine onlar açısından umut verici. Bizler önümüzdeki dönemde yine bu sınavlardan bazı dersler çıkararak öğrencilerimize hem matematik hem fen hem sözel alandaki diğer tüm derslerin öğretimi aktarımı noktasında çeşitli güncellemelere giderek yine önümüzdeki sınavlara olabildiğince en hazır olacak şekilde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Dolayısıyla önümüzdeki sene her şey bizim için çok daha iyi olacak diyebilirim.
Tabii önümüzdeki seneler demişken hocam, şimdi 8. sınıfta sınava giren öğrenciler için hayatlarındaki muhtemelen tek sınav ve son sınav olmayacak. 4 yıllık bir üniversite eğitiminin ardından da iki aşamalı, şu an için iki aşamalı olan bir sınava girecekler. O yüzden dediğiniz gibi bu yeni nesil sorulara alıştıkça ve adapte oldukça aslında onların başarılarının da bu noktada olumlu yönde gelişeceğini düşünüyorum. Hocam öğrenciler sınavlara hazırlanırken en azından bundan sonraki sınavları için nelere dikkat etmeliler? Özellikle yeni nesil sorularda zorlandıklarını ama eskiye göre çok daha iyi olduklarını vurguluyoruz. TOY Akademi Yayınları olarak sizler de yayıncılık anlamında öncü bir kurumsunuz. Yayınları hazırlarken özellikle bu yeni nesil sorular anlamında ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Birazcık bize bunlardan da bahseder misiniz lütfen?
Şimdi biz özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışmalarını bu noktada çok yakından takip ediyoruz. Biz yeni bir kurum olmamıza rağmen geçen yıl LGS 2020'nin sorularına çok yakın soruları henüz ilk senemizde biz yakaladık. Ve bunları da öğrencilerimizle, izleyenlerimizle buluşturduk sosyal medya hesaplarımızdan. Bu bizim için tabii gurur vericiydi ve bunun yansımalarını hemen bir sonraki sene, yani bu içerisinde bulunduğumuz sene bizler gördük. Gerek yayınlarımıza, gerek yayınlarımıza gösterilen ilgiyle, kaynaklarımızın kalitesiyle buna bir kez daha şahit olmuş olduk. Tabii yine bir Toy Akademi'nin güncellenme süreci var biliyorsunuz.
Evet, evet.
Önümüzdeki yıl biraz daha böyle gelişerek, biraz daha kendimizi güncelleyerek, biraz daha farklıyı arayarak öncü olarak çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Bizim arkadaşlarımız şu anda çalışmalarını sürdürüyorlar. Muhtemelen çok kısa bir süre içerisinde yine izleyenlerimizle, bizi takip edenlerle buluşacak. Bu seneki LGS sorularına yine yakın soruları bizler yakalamayı başardık.
Hocam yakın değil, neredeyse birebir soru.
Evet.
Gerçekten çok etkilendik biz de gördüğümüz zaman.
Yani bunun bize artık bizde bir gelenek olsun diye umut ediyoruz. Çünkü geçen sene de oldu, bu sene de oldu. Muhtemelen önümüzdeki yılda çok çeşitli, çok güzel, birbirinden farklı Milli Eğitim Bakanlığı'nın hem ölçme değerlendirme sorularının hem örnek sorularının ışığında hazırlayacağımız böyle inanılmaz beyin fırtınalarının döndüğü, sebep sonuç ilişkilerinin kurulduğu ve soru bankalarına yansıdığı nice güzel sorular bizleri, nice güzel çalışmalar bizleri bekleyecek. Bakalım biz de heyecanlıyız, umutluyuz.
Yeni yüzünüzle hazırlayacağınız yepyeni kitaplarınızı bizler de sabırsızlıkla bekliyoruz eğitimciler olarak.
Çok sağ olun.
Ve hayırlı olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum Osman Hocam, bizimle güzel deneyimlerinizi, fikirlerinizi paylaştığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de sizlere başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.